Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Hemen kendimi tanıtayım. Adım Melina, bu kadar. Yaşımı falan onlara hiç söylemek istemiyorum. Bu şekilde yani. <laughs> Hemen buradan sürpriz kutumuzu alalım. Arkadaşlar bugün çok değişik bir içerik çekeceğiz. Ve bu ilk içeriğim olacak. Ben bu kanalda gizemli şeyler atmayı düşünüyorum. Çünkü gizemli şeyler daha çok bilgi veriyor. O yüzden gizemli şeyler daha iyi olur. Hem ben bilgileneceğim hem siz bilgileneceksiniz. Bu yüzden gizemli şeyler çekmeye karar verdim. Yani gizemli şeyler çekeceğim, bu kadar. Yani sorularımı falan da soracağım tabii ki de. Öyle. Mesela abonelerim mesela 100 abone olunca farklı bir içerik çekeceğim. 200 abone olunca farklı bir içerik çekeceğim. Her zaman 100-100 ilerlediğimizde farklı içerikler çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şimdi 24 saat boyunca gizemli kişiyi takip edeceğiz. Şimdi arkadaşlar gizemli kişinin kim olduğunu ben de bilmiyorum şu anda. Bakın arkadaşlar genellikle okulda oluyor gizemli kişiler. Bu kim? Bence bu bir şey değildir. Ben o okula gidip gizemli kişiyi takip edelim bence. Hemen tanınmayacak bir kostüm giymeliyim bence. Hemen gelin şurada giyelim. Birazdan da seçeriz zaten diye düşünüyorum. Şimdi burada hiç tanınmayacak bir kombin yapalım bence. Biraz havalı olmaya çalışalım. Böyle eski yüzümden seçeceğim. Aa, bu ne? Hacker paketi. Virüs zırhı. Oha. Şoke. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Hiç tanınmayacağız. Bu yüzden maske takmayacağım. Şöyle bir şey mi taksam acaba? Saç da yapmayalım. Durun bir dakika. Şapka takalım bence saça. Bu iyi. Böyle karma karışık şeyler takalım. Böyle. Tamam, bu iyi.
Evet. Eldiven takalım. Hiç sanmayalım. Bunu takayım. Bir de oha. Tatlı bir şeymiş. Tamam. Tamam. Hiç kimse bizi tanımayacak artık. Bence iyi. Şimdi burada gizemli bir kişi bulalım yoksa aha durun buralarda varsa <gasps> buldum bile. Buldum bile. Bakın şu Luna ile Buffalo'dan bir sanki şey olduğum gibi. Şimdi Buffalo'nun şeyini yapalım. Buffalo kız mı? Oha. Bakalım terbiyesiz bir içeriği var mı? Aa, bu belki arkadaşıdır. Arkadaşı. Arkadaşı ya da kız kardeşi falandır. Kötü düşünmeyelim bence.
Tamam. Niye PKX falan filan burada var. Ben niye PK... Aa, umarım bu o değildir neyse. Of. Acaba bu neyse anladım yani o değil. Türkçesi değil. Evet. Ben, tamam çok terbiyesiz içerikler paylaşmamış iyi bence. Şimdi bu şeye
Yani o. Bu sanırım ha, arkadaşı herhalde bu. Değişik şeyler çekmiş, güzel şeyler çekmiş, terbiyesiz şeyler çekmemiş. Tamam. Aa, sanırım gitti. Gitmiş mi? Heh, gitmemiş sanırım. Aynen gitmemiş. Tamam. Sever. <gasps> Aa, kızmamış. Tamam dur. Kızla. İnanmıyorum. Aydınlanma. Ne? Bir dakika, hiç kimse, aynen hiç kimse bizi görmüyor sanırım. Evet, buraya geçeceğim. Bebek olalım. Bebek olalım. Bebek. Bebek hemen. Çekmeden hemen bebek olmalıyız. Hemen bebek olayım. Evet. Ay şöyle. Şurada. Beni görmeyecekler bence. Görmezler bence. Biraz daha mı yakına gitsem acaba? Anne diyor lan. Heh. Tamam, buradan bence görmez diye düşünüyorum. Böyle yapacağım. Görür mü acaba? Oğlum bu ne? Aa. Oğlum. Aa. Cidden mi? Kıskanmak mı? Ha. Boşluk bırakmak yok. Oha, nasıl yapmış bu? Çok değişik. Durun bir dakika, oyun şeyimi açacağım. Evet. Şimdi daha net görünüyoruz. Zaten bence bizi göremezler. Oo oğlum. Zaten bir daha görmeyeceğiz. Bence kendi kombinimize geçebiliriz. Ama yine de bebek olalım bir dakika. Aa! <laughs> Tamam. Böyle iyi. Hadi. Nokta nokta nokta. Bakalım Luna ne paylaşmış. Değişik.
Oğlum bu ne? Neyse, içerikleri bari çok pis değil. Aha! Acaba bizi görecekler mi? Durun. <laughs> Beni gördü. Durun. Durun, ben bebekmişim gibi davranacağım. Durun bakalım ne yapacak bana. Çok merak ettim. Ne yapıyor? Sen ve bak. Lütfen sen ve sen sevgili olun mu diyor. Bir dakika. Yana profiline bakayım. Değişik. Neyse. Bir dakika arkadaşlar, hemen araştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu birinci kişi. Yani bu şey o değil. Şimdi şu Lina'nın şeyi değil. Şu çocuk bakın. Bu çocuktan da çok şüphelendim. Çünkü çok değişik bir yüzü var. 16 yaşındaymış. Onu fark etmedim. Ve şu kız havadamış. Evet. Değişik bir şekilde. <laughs> Evet. Bu resim böyle. Evet. Bu resim de böyle. Strawberry Mira var. Bunlar falan filan var. Evet. Burada da şu Luna var. Göstereyim arkadaşlar. Bu kişinin profil fotoğraflarına falan bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz. Diğer kişi oyundan çıkmış arkadaşlar. O yüzden onun fotoğrafını çekemedim. Bu da başka bir şüphelendiğim kişi ama buna bakacağız. Şimdi hazırsanız hemen şey yapıyorum. PKX'e geçelim.
Ya da arkadaşlar direkt kapatalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.